Tabii ki de bağlama çalarken kullandığımız mızrap veya tezenenin telden tele geçişlerde elimizi rahat hareket ettirmekte ve parmaklarımızı geliştirmede büyük önemi var. Evet, bu videomuzda Erdal Erzincan marka mızraplardan bahsedeceğiz. Videonun altında açıklama bölümünde e, ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızın, e, sitemizin linki var. Oraya girip aksesuarlar bölümünden ürünleri inceleyip sipariş edebilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar dediğimiz gibi mızrabımız e, bize kolaylık sağlarsa bağlamada da gelişimimiz ona göre kolay olacaktır. Mesela biz diyoruz ki hafif sert bir bağlamanız varsa bir iki numara mızrap kullanmanız yararınıza olur. Özellikle iki numara kullanırsanız daha iyi konsantre olursunuz. Hafif böyle teller yumuşak, rahat bir bağlamanız varsa üç dört numara bir mızrap kullanmanız daha faydalı olur. Ya da karışık olarak satın alırsınız arkadaşlar. Deneme yanılma yaparak o rahatlığı görmüş olabilirsiniz. Biz arkadaşlarla şöyle bir şey yapıyoruz genelde. dört numaradan sonrası biraz mızrapların etli, kalın oluyor. O kalın mızrapları egzersiz çalışırken kullanıyoruz arkadaşlar. E, çünkü kalın mızraplarla bağlama çalarsak çatır çutur sesler gelir tellerden. E, biz ne yapıyoruz? O sesi yok etmek için daha iyi konsantre oluyoruz. Daha bizi biz zorluyor ama e, geliştirmiş de oluyor. Kalın numaralı mızrapları da bu şekilde kullanıyoruz. Onun haricinde çatır çutur sesler gelebiliyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere şu şekilde cüzdan mızraplı haliyle de var. Bu üç dört numara demiş ama bir iki numaralı var. İşte bir iki üç dört olan var. Bunun gibi üç dört numaralı cüzdan mızraplar var. Ee, şöyle ellili ve yüzlü paketler halinde de var arkadaşlar. Tabii ki de kalın mızrap olarak dört numaradan sonrasını da gönderiyoruz. Mesela bir iki demiş ama bunun üç dört olanı bir iki üç dört veya sadece ellili paket işte beş numaradan on iki numaraya kadar karışık olan paketleri de var. Sitemizden inceleyip ona göre siparişinizi verebilirsiniz. Şu şekilde yüzlü paketlerde var. Neden Erdal Erzincan? Çünkü bu mızrapların hamuru biraz daha kaliteli arkadaşlar. Kolay kolay kırılmıyor, kolay kolay erimiyor ve bu sayede de bağlamamızı daha rahat çalabiliyoruz. Daha uzun ömürlü mızraplarımız olabiliyor. Evet, e, dediğimiz gibi mızraplarımız bu şekilde. Görüşmek dileğiyle diğer ürünlerde diyoruz.